25. Bab. Ya bedi'as semavat, ey semaları bina eden! Eğer mükemmel işlevlere sahip olacak şekilde semaları inşa edip faydalanmamıza müsaade etmeseydin, ne onları inşa edebilirdik ne de faydalanabilirdik. Semaları ihtiyaçları karşılayacak şekilde inşa edip faydalanmamıza müsaade ettiğin için sana hamd ederim ya Rabbi. Ya ca'ilez zulümat, ey karanlıkları, uzayı meydana getiren! Eğer uzayı ve karanlıkları ihtiyaçları giderecek şekilde yapıp faydalanmamıza müsaade etmeseydin, ne onları yapabilirdik ne de onlardan faydalanabilirdik. Verdiğin bu muhteşem nimetten dolayı da sana hamd ederim ya Rabbi. Ya alimel hafiyyat, ey gizli olan şeyleri bilen! İhtiyacımız olmasına rağmen varlığından bile habersiz olduğumuz şeyleri idare edip, kainatın düzenini devam ettirdiğin ve içimizden istediklerimize icabet buyurduğun için sana hamd ederim. Gizli olan şeylerin şerrinden bizleri koru ya Rabbi. Ya Rahimel aberat, ey gözyaşı dökenlere rahmet eden! Beni sana olan aşkı ve günahları sebebiyle çokça ağlayan bir kul eyle. Ağlayan kullarına rahmet eyle ya Rabbi. Ya satiral avarat, ey ayıpları örten! Eğer ayıplarımızı örtmeseydin, örtmek için gerekli imkan ve şuuru vermeseydin, biz rezil ve rüsva olurduk. Örttüğün her bir ayıp adedince sana hamd ederim. Rezil, rüsva ve mahcup olmama müsaade etme ya Rabbi. Ya kâşifel beliyyat, ey belaları gideren! Kendi hatalarımız sebebiyle bize bela veren de belayı kaldıracak olan da sensin. Eğer başımızdaki belaları gidermezsen perişan oluruz. Başaramayacağım imtihanlara tabi tutma. Başımdaki bela ve musibetleri gider. Bela imtihanını rızana uygun şekilde başarmada beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya muhyiyel emvat, ey ölüleri dirilten! Sonbaharda ölen her bir canlıyı ilkbaharda tekrar diriltip faydamıza sunmasaydın biz onlardan faydalanamazdık. Tekrar dirilttiğin her bir canlı adedince sana hamd ederim. Beni nimetlerinin farkında olan ve tekrar diriliş gününe hazırlanarak yaşayan bir kul eyle ya Rabbi.
Ya da'ifel hasenat, ey iyilikleri çoğaltan, iyilik yapmaya niyet eden kimseye imkan veren ve iyiliklerini arttıran sensin. Yapılmasına imkan verip müsaade ettiğin her bir iyilik için sana hamd ederim. İyilik yapmayı bana sevdir. İyilik yapma imkanları lütfeyle. İyiliklerimi bereketlendir. İyiliklerimi kabul eyle ya Rabbi. Ya munzilel berekat, ey bereketleri indiren, berekete ihtiyaç duyan her şeyi bereketlendiren sensin. Bereketlendirdiğin her bir nimet için sana hamd ederim. İşlerime ve ilmime bereket ihsan eyle. Şükrünü edaya beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya şediden nekamat, ey cezaları şiddetli olan, hak edene hak ettiği cezayı veren sensin. Hak ettiğim cezaları bağışla. Ceza almama sebep hallerimi düzeltmeye beni muvaffak kıl. Beni cezandan korkup rızana uygun şekilde nefsini terbiye edip emirlerini yerine getiren müttaki kullarından eyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman hallisna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden kurtar, temizle ya Rabbi.